Konuşan hoca sarhoş, dinleyen cemaat sarhoş arkadaşlar. Ne diyorsun hocam bize? Ben size içki içiyorsunuz demiyorum. Bakın kardeşlerim, her haramın bir sarhoşluğu var, unutmayın. İçkinin sarhoşluğu, bizim doğup büyüdüğümüz yer Kasımpaşa, hala orada oturuyoruz. Biz tanırız içkici adamı. Affedersin, sulu mu çekti, kuru mu çekti? Baktığımız anlar, ha bu tamam. Bu ileri geri gidiyor geliyor. Bu sarhoş. Sarhoşun mektubu okunmaz derler bizim Kasımpaşa'da. Ona bir şey söylenmez. O sana bir şey söylese onun sözü de dinlenmez. Tamam tamam yarın görüşürüz dersin. Başından savarsın. Sövse onu sövmesine gidip adamı dövmezsin. Niye? Sarhoş kendini bilmiyor. Öyledir. Tanırsın. Peki içkinin sarhoşluğu böyle dışarıdan anlaşılıyor da Mevla içkiye böyle bir sarhoşluk alameti veriyor da kardeşlerim, başka günahlara, başka haramlara sarhoşluk vermiyor mu sanıyorsun? Nasıl onlara daha çok veriyor. Onlar ruhu sarhoş ediyor. Namaza duruyorsun. Allahu Ekber deyince he, kimin huzurunda durduğunu bilmiyorsun. Ne okuduğunu bilmiyorsun. Namazda rükû mü yapıyorsun, secde mi yapıyorsun? Birinci rekatı kaçırdın mı, kıldın mı, kılmadın mı? Aklın bir yerde, fikrin bir yerde. Cenab-ı Hakk'ın karşısında duruyorsun. Sebebi ne? Sebebi işte o sarhoşluk. Ayetler okunuyor, ayetler. Bir sözle ya, tek bir sözle beraber bütün günahları silip çok büyük adamlar var. Çok büyük adam olanlar var. Beşir Hafi Hazretleri ya. Meyhanedeki içkiciler içki masasında içerken oradan çıkmış, eve giderken işte yağmurlu bir gün yerde görmüş bir çömlek. Demiş bu ne ya? Bir bakmış Allah lafzı celal yazıyor. Getirdi eve, onu yıkadı, temizledi. Evinde yüksek bir yerine astı. Sabahleyin yine hatta annesi dedi ne yapıyorsun oğlum? Ya diyor anneciğim diyor bir tanesi diyor lafzı celali Rabbimin ismini diyor yere atmış diyor. O diyor yüksek yerlere layık anneciğim diyor. Onu asıyorum diyor. Sabah yine gidiyor kafa çekmeye meyhaneye. O beldenin en büyük ulemasından, Allah dostlarından birisi o gece görüyor. Beşir Hafi Allah affetti ve dostlarının başına yazdı. Allah. Gitti sabahleyin evine. Dediler, annesi dedi ki meyhanede. Geldi meyhaneye. O zaman meyhanelere böyle yalın ayak giriliyor biliyor musun? Demek ki ev usulü ayakkabıyla girilmiyor. Dediler Beşir seni dışarıdan bir adam çağırıyor. Çıktı. Baktı ki babasının da dostu. Buyurun efendim. Beşir sen ne ettin oğlum dedi ya. Ne ettin bu gece? E bir şey yapmadım efendim dedi. Sen dedi Allah'ın ismini yüceltmişsin. Allah da senin ismini yüceltti. Seni affetti. Seni dostlarının başına yazdı. Beni mi dedi? Bu şarapçı Beşir'i mi bunu yaptı? Evet. Madem öyle ben de Allah'ın istediği gibi kul oluyorum. Oradan çıktı, firar etti. Yapar mı? Mevla yapar arkadaşlar. Meyhaneden alır. E size bu eski hikaye. Yenisini söyleyeyim. Ramazan Mursi olacak galiba. Suriye alimlerinden. O anlatıyor. Hocamdan dinledim.
Gelmiş Türkiye'ye, diyor ki bizim köyde imamlık yaptığım yerde Suriye'de köyün şarapçısı vardı diyor. Herkes biliyor. Ayyaş. Bir sabah diyor geldik baktık ki namazda diyor bu Ayyaş. Biz de dedik ki herhalde akşam evin yolunu bulamadı. Geldi camiyi açık buldu. Yattı aşağı. Öğlen oldu. Yine namazda. İlkindi yine namazda. Akşam yine namazda. Allah Allah ya kardeş ne oldu sana böyle hani sen tövbe ettim dedi. Nerede tövbe ettin? İçki masasında dedi. Allah Allah. İçki masasında tövbe eder mi adam? Eder arkadaşlar. Eder. E nasıl oldu? Ben dedi içiyordum ama bunun haram olduğunu biliyordum. Buna bir dadandım, duramıyorum ki. He? Bir alışkanlık oldu, duramıyorum ama Mevla'dan içki masasında hep şöyle yalvarıyordum. Allah'ım bu pisliğe ben alıştım. Bu senin haram ettiğin işe ben alıştım. Bu güç bende yok. Bunu bırakacak güç bende yok Allah'ım. Ne olursun bunun diskintisini sen bana ver Allah'ım. Mevla onun diskintisini bana verdi diyor. Verdi elhamdülillah. Şimdi dünyayı bana verseler bir damla içmem diyor. Bitti. Olur mu? Olur arkadaşlar. Yani illa Beşir Hafi gibi düşünme. Bak şimdi de var aynısı. Şimdi de Beşirler var. Rabbim o Beşirlerden eylesin her birimizi. Bu